Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi yazmış olduğum Hücresel Düşünce Topluluğu isimli kitabımdan bazı alıntılar paylaşmak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda bu benim ilk kitabım. Destek vermeyi unutmayın. Düşüncenin etrafında oluşturduğunuz tel örgüler düşüncenin daha keskin düşünülmesine neden olur. Ona her yaklaştığınızda sizde derin yaralar oluşturur. Sızlandıkça yaralarınız düşünceye daha fazla düşman olursunuz. İnsanlarla dost olun ama asla teslim olmayın. Teslim olursanız artık bir dostunuz değil, sizin sahibiniz olur. Kendinize esir olacağınız korkular yaratmayın. Kaderin esintili rüzgarlarına kapılan ruhunu yakala ve kaderine sen yön ver. Dünya yanacak diye bir endişenin esiri olma. Sen kendin alev olup dünyayı yakanlardan olma yeterlidir. Düşüncelerinizin başkaları tarafından onaylanmasını beklerseniz artık inandığınız şey düşüncelerinizin doğruluğu değil, onaylayanların doğruluğudur. Kötülük bir uyuşturucu bağımlılığı gibidir. Kurtulmak için mücadele etmezseniz, derinleştirmek için mücadele ederken bulursunuz kendinizi. Sorunlarınla başkalarına sorun olma. Seni dinlediklerinde senin de onların sorunlarını dinlemeni isteyecekler. Ve bir sorunu anlatmakla çözmeyi umarken onlarca sorunu çözmeye çalışırken bulacaksın kendini. Unutma, başkalarının onlarca sorununu çözmek için çaba sarf edebilecek bir zekan varsa zaten kendi sorununu rahatça çözebilirsin. Başkalarına kendini kanıtlamaya çalıştıkça hep eksiklikleri olan ve onu tam, ve onu tamamlamakla yükümlü eleştirilen insan olursunuz. Eksik olduğunuzu düşünmeyin. Farklı olduğunuza inanın ve farklılığınızı fark ederek bunun keyfini çıkarın. Karanlıktan korkmayın. Çünkü her karanlığı aydınlatan bir ışık vardır. Ama zihninizi bulandırıp düşüncelerinizi itibarsızlaştırmaya, hayatınızın yaşanabilirliğini karanlıklaştırmaya çalışanlardan sakının. Çünkü onların bulanık ve zifiri karanlık zihinlerini aydınlatabilecek bir ışık yoktur.
Düştüğünde sakın kimsenin seni kaldırmasını bekleme. Kalkman için telkinde bulunanlar olacaktır ama seni ayağa kaldıracak olan yine kendi ayaklarındır. Burada da bundan sonrasında diktatörlerle ilgili bazı alıntılar yapmak istiyorum. Bir diktatörün korkusuna delalet, etrafında oluşturduğu koruma orduları ve inşa ettirdiği yüksek güvenlikli hapishanelerdir. Bunlar varsa diktatör her an saldırıya uğrayacağını düşünüyordur ve şüphelendiği herkesi hapsettirmeye hazırdır. Korktuğu kişilerin silahlı ya da silahsız olması önemli değildir. Muhalif olmaları yeterlidir. Çünkü her türlü saldırı onun korkulu kabusudur. Kirli yanının ifşa edilmesi ise onun için öldürülmekten daha tehlikelidir. Diktatörlerin hiçbir siyasi, dini ya da kültürel hedefleri yoktur. Yapmak istedikleri tek şey hastalıklı isteklerini hastaca gerçekleştirmektir. Bunun için de her türlü yolu denemeyi meşru görürler. Tek hedefi hastalıklı ruhunu tatmin etmek olan diktatörler için yarının ne olacağının bir önemi yoktur. Onlar için günü kurtarmak ve o günün kazananı olmak tek amaçlarıdır. Bu zaferlerinin etik değerlerle kazanılmış olup olmamasının bir önemi yoktur. Diktatörlükle yönetilen topluluklarda analitik düşünen özgür ruhlu bireyler istisnalar hariç pek yetişmez. Sadece körü körüne itaat eden ve liderleri uğruna ölmeye ve öldürmeye hazır hastalıklı bireyler yetişir. Bu da o toplumun sonunun başlangıcı olur. Bir diktatörün çevresinde dürüst insanlar yer almaz. Çünkü diktatörlerin beslendiği şey itaatkarlık ve alkışlanmaktır. Bu yüzden diktatörün çevresinde yer alanlar ya körü körüne sadık olanlardır ya da arsız yalakalardır. Bir dini inanç siyasette propaganda argümanı olarak kullanılmaya başlandığı andan itibaren o inanç artık inanç olmaktan çıkar ve ideolojiye dönüşür. Bu ve bunun benzeri, bu sadece şimdilik böyle bir alıntı yaptım. Dediğim gibi kitabımın ismi Hücresel Düşünce Topluluğu. Bu kitabı yeni yazdım. Şimdi dağıtıma, yayın evlerine, kitap evlerine başladı. Destek verirseniz yeni bir yazar için memnun olurum. İyi günler.